Sen Kiraz'la ilgili birine bir şey dedin mi? İrfan'a falan anlattın mı?
Yok Somer Bey, ben İrfan'a küsüm zaten.
Ya nereden öğrendiler peki? Bak Ayla, bunda çekinecek, korkacak bir şey yok. Eğer bir şey biliyorsan söyle.
Yok Somer Bey, bilmiyorum. Gerçekten.
Ya yeter artık Somer. Avukatın yanında uzatmayayım dedim ama sen de fazla ileri gidiyorsun. Eşeleyip durma şu meseleyi. Sonuçta mahkeme Kiraz'ı annesine verdi. Bizim de geri almamızın tek yolu yeniden mahkemeye vermek. Yasa, hukuk neyse o. Şehir eşkıyası gibi çocuk kaçırmanın peşine düşecek değiliz.
Sen. Tabii ya. Sen ihbar ettin beni polise değil mi? Hı?
Ne diyorsun oğlum sen?
Ben şirkette bu kararı verirken sen de yanımdaydın.
Seni ben ihbar ettim polise öyle mi? Şu anda saçmalıyorsun Somer.
Başka kim olacak anne? Sen bana engel olmaya çalışmadın mı orada? Yapma Somer demedin mi?
Evet dedim. Sen hata yapma diye. Arkandan polisi aramak için söylemedim. Ha, ayrıca kızın konusunda ayağına taş koyan da ben değilim. Sen bunu bir sorgula bence.
Türkan'ın dünyadan haberi yok. Bu senin işin anne.
Somer yeter, beni suçlamaktan vazgeç. Aklını başına al oğlum.
Ben bunu ortaya çıkartacağım. Eğer sensen, işte o zaman senin yüzünü çok merak ediyorum. Çünkü sadece benim değil, torunun da yüzünü göremeyeceksin anne.
Somer.
Türkan, bakıyorum hiç sesin soluğun çıkmıyor. Kiraz'ı kaybedeceğimizi bile bile şikayeti geri almayalım diye kavga edip durdun. Şimdi ne oldu? Kiraz gittiğinden beri rahatlamış gibisin.
Ne rahatlaması, neden bahsediyorsunuz siz? Hiç tartışamayacağım Rüçhan Hanım.
İşine gelmiyor çünkü.
Somer, olup bitenleri duydum ama şirkette protokol falan vardı, anca gelebildim. İyi misin sen?
Zamanında gelseydin neyi değiştirecektin ki? Ne yapabilecektin yani?
Somer. Somer bak yanlış yoldasın. Duygusal davranıyorsun ve şu an mantıklı düşünemiyorsun.
Ha sen çünkü çok mantıklısın, çok akıllısın. Hayatındaki her şeyi çözdün. Şimdi her şey yolundaymış gibi bana kalkıp akıl veriyorsun, öyle mi?
Somer yeter artık. Gerçekten yeter. Ben senin babanım. Göz göre göre de bir yanlış yapmana müsaade etmem. Bu olup bitenlerin hiçbirinin benim hatalarımla alakası yok. Lütfen her fırsatta her meseleyi çarpıtıp beni yargılamaktan vazgeç artık.
Canın yanıyor değil mi?
Evet. Evet, seni bu halde gördükçe benim canım yanıyor.
Ben değilim senin mesela. Sen kendi hayatında başa çıkamadıklarının altında ezildikçe bana babalık taslayıp rahatlıyorsun. Yapma böyle, gerek yok. Bak sen ne yap biliyor musun? Sen önce kendi hayatındaki taşları temizle, ondan sonra gel çık benim karşıma.
Somer. Benim babalığımı böyle yargılayamazsın. Anlaşıldı mı? Beni her fırsatta geçmişimle, yaşadıklarımla itham edemezsin. Bak Somer, ben her fırsatta senin yanında oldum. Bir an bile evimi, ailemi terk etmeyi düşünmedim. Annenle ne yaşarsam yaşayayım hiç size sırtımı dönmedim. Evet, bir mağduriyet varsa ortada, birileri acı çektiyse en çok onlar acı çekti Somer, siz değil. Bu bir hataysa sen de hata yaptın. Ve şimdi onun acısını çekiyorsun, öyle değil mi? Ama ben seni hiçbir zaman yargılamadım. Yargılamayacağım da. Sen de lütfen beni suçlamaktan vazgeç Somer. Ne hissettiğimi bilemezsin çünkü. Ben yıllarca bu yükün altında bir suçlu gibi yaşadım Somer.
O yükün altında sadece sen değil, hepimiz kaldık. Senin anlamadığın şey bu.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.